Sevgili öğrenciler merhaba. Ee, bir saat önce Milli Eğitim Bakanımız e, beklediğimiz e, haberi verdi ve liselere giriş sınavı ve e, Y K S sınavı ile ilgili ikinci dönem konularından e, öğrencilerimizin muaf olacağını, yani e, sınavlarda ikinci dönem konuları sizlere sorulmayacak. E, bu konuda özellikle e, bakanlığımızın bir an önce karar vermiş olması ve açıklamış olması çok çok önemli. E, zamanı en doğru kullanmamız açısından e, çok sağlıklı e, bir gelişme oldu. Burada e, takdir ederseniz sizlerin yapması gereken, sorumlu olduğunuz diğer e, alanlarla ilgili, konularla ilgili çok daha yoğunlaşmak, daha da e, bu konularla ilgili daha fazla soru geleceği için e, bir an önce konu tekrarlarınızı, e, test çözümlerinizi ve e, bölüm denemelerinizi daha da yoğun bir şekilde çözmeye e, başlamanız gerekiyor. Bazen de bu belki birazcık rehavete de, ya işte konular azaldı, daha işimiz e, biraz rahatladı gibi düşünebilen öğrencilerimiz olabilir. E, özellikle bu e, L G S'ye girecek öğrencilerde, sekizinci sınıfa öğrencilerimiz için e, böyle düşünebilirler ama takdir ederseniz e, neticede bir sınav olacak ve e, ilk dönemle alakalı bu durumda daha da yoğunlaşmanız, bütün detayları e, bir nevi köşe bucak, e, kıyı dip ne varsa öğrenmeniz gerekecek. E, Y K S öğrencileri için de doğal olarak e, tamam evet on ikinci sınıfın ikinci döneminde çok ağır, çok önemli konular, özellikle matematik anlamda çok ağır konular, çok önemli konular vardı. E, bu durumda direkt yoğunlaşılması gereken otomatikman önceki alanlar ve e, bununla ilgili bir an önce planlamanızı, programlamanızı e, buna göre yapıp e, ya işte niye böyle oldu, neden böyle oldu demeye gerek yok, biliyorsunuz. Yani e, tarihimizin en büyük felaketini yaşıyoruz. E, doğal olarak e, bu şartlarda böyle olması gerekiyordu. Neticede e, on şehrimizdeki e, çocuklarımız e, ikinci dönemi e, konularını işleyemeyecekler. E, bu nedenle böyle bir karar alınması gerekiyordu. Biz olayın detaylarını değil, e, bir an önce e, ne yapmanız gerektiği kısmına yoğunlaşmanız gerekiyor. Sağlıcakla kalın.